Uh, we're just uh, looking for a pizza shop to buy. Probably my father, my father filled that form out uh, with my information because he can't speak English quietly well. So, um, are you are you in the message set or?
No, no, sorry. Uh, I, I think he took care of it. I think it was just a mistake. Uh, I clicked the box by by mistake.
Oh yeah, probably because uh, we're just looking for a pizza shop to buy to make our own. own.
Gotcha. No, yeah, just, uh, I'm, I'm sure they you'll be contacted by the seller as well. But he indicated he was interested in learning about using a retirement account to purchase a business.
Oh, oh, that's not right.
That's not right.
That's not right.
Gotcha. I'll take care,
All right, thank you very much. Have a nice day. Bye. Ulan baba. Yanlış bir anlaşılma var gençler. Yanlış bir anlaşılma. Hah dostum bak. Ömer bunu nasıl yaptın ya? Nereden yaptın onu? Sen bu yayınları kayıt altına alsana harbiden madem yapabiliyorsun. Admin sensin oğlum. Bunlar senin yapman lazım. Yap bunları, beni uğraştırıyorsun YouTube'la ya. Ne lanet bir şey ya. Google Hangout'a giriyor, oradan bir şey yapmıyor. Kaydediyor, kaydetmiyor, anlamıyorum. Bir taraf ayrı bir pencere açılıyor. Orada benimle eşdeğer gidiyor video. YouTube'un kendi sitesine geç yükleniyor falan. Görüntü çamur olacak. Hmm, görüntüyü nasıl düzeltebiliriz? Camera option diyor. Hazır bakayım. Yok. Ha ben bu arada bak şu gözlük aldım. Gözlüğün şurasında bilmem göre kamera var. yedi yüz yirmi p yani yedi yüz yirmi şey e, işte bunu aldım. Ayrıca bir tane kalem aldım. Bunda da kamera var o kalemde. Önü kamera. Bakın buradan şarj